Akça Emrettin. Emrettin ne diyorsun Leo? D3 kozmopolitan. Ve Junior'ımız işte.
Ne olduğunu biliyorsun.
Junior ne diyorsun Leo? Kanka ya çok salak oldum. Akça Beats. <laughs> Yeah.
Oo, bu kadar yayında oğlum.
<laughs> Oğlum yayında geçiyoruz.
Nasıl yani yayında olduğunu bilmiyor musun kanka?
<laughs> Nasıl kanka?
Story çekiyorsun sandım.
Ya oğlum bu kadar sinir mi olur?
Ya kenken mi dinleyeceğiz? Hayır, senin bilgilerini ekleyeceğiz.
<laughs> İyiymiş ama ki.
Ya slow twerk çalıyor aman.
<laughs>
Tı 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 tı. Dudaklara baksana.
Akça ne yaptın amına koyayım? Gel. Oğlum ya. Onu yapma ya. SoundCloud şarkılarından bıktık.
Şarkılarından bıktık. Bıktık!
Bıktık.
SoundCloud şarkıları dinlemek istemiyoruz artık.
Soru cevap yapsana.
Soru cevap bak, soruları atmış insanlar ben.
Akça ne yaptın amına
Şimdi bakalım. Ankara'da konser olacak mı? Evet, yarın falan.
Ama bitti.
Ama bütün biletler tükendi.
Biletler tükendi.
Tükendi bütün biletler.
Ankara biletleri tükendi arkadaşlar.
Ankara biletler tüken. Evet, diğer soru.
Tükendi.
Bir kere ABN affeder misin?
AVN ve AVF.
Messi mi Ronaldo mu?
Ronaldo.
İkisi de değil.
İkisi de değil ha. Junior sen ne diyorsun?
Ben Ronaldo diyorum.
Oy.
Takip edeceğim mi abi? Abugat abi. Bodrum gel Deniz abi, albüm nasıl?
Harika. Harika albüm.
Onaylandı.
Seyirde değil mi şu an?
Turan Sakal. Beyler soru çok net. Size soruyorum. Turan sakalsız hali kime benziyor?
Ne bilmiyorum.
Ne? <laughs>
Kime?
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum, size sordum işte.
Aa, var herhalde, yapacağım ya.
Kaslarını aldıracak mısın? Kaslarımla yiyin dostum. Yeni şarkı çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Albüm tarihi, albüm yok da single verecek yakında. Canlarım, kardeşler. Oğlum iftar vakti değil mi şu an?
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Hepinizin.
Peki Abugat'ın kupa şarkısı çalar mı Akça?
Ne?
DJ ayarlayabiliyor musun öyle bir şey?
Ne?
Abugat kupa.
Kupa.
Kupa mı çalsın?
Kupa.
Bekle bulmam lazım.
O. Gel şurada oturalım zaten.
Işığı da mı açaydık kardeş?
Işık açayım kardeşim.
Işığı açayım kardeş.
Çıt çıt değil, yanlış, bir dakika.
Dur ama.
Çıt çıt.
Onu düzgün koyalım kardeş.
Al koy kardeş.
SoundCloud'uma giriyorum bekle.
U, A, B, N, V, A, B, F. Her nesi kimse.
Suçlanıyorum çok sanki Gambino. Agalar çiziyor tüm gün albino. Metal üzerimde sanki Magneto. Kıçı büyükse kıza söyle gelsin o. Kıza yapıştır, sesler çıkar çop çop çop. Cepler taşıyor oğlum hep guap guap guap. O lavukların her biri sap sap sap. Tüfek belirince yapıyorlar saplanma. Sanki pelteyiz moruk, bizde R yok. Bahsettiğim para oğlum, sizde P yok. Kemerimde LVV var. Süpermen gibi üstümde S var. Ha, her gün sikiyorum, sama bitiyorum. Polis çeviriyor hepsini, donda gizliyorum. Sama izliyorum, ben oyundayım. Agam sert biri, dikkat edin uyulmayın. Temkinli ol mahallemde, sakın soyulmayın. Sakın soyulmayın.
Düşmanım hangisi bu sıra harbiden karıştırıyor. Sabah uyanmak için bile aklımı çalıştırıyor. O tane kız var DM'imde onları yarıştırıyor. Şeytanım şimdiden tüm aile bireylerini kendime alıştırıyor. Dedi Deniz neden böylesin? Çok kırmızı gözlerin, etkileyici sözlerin. Bebek ben buyum, ben böyleyim. Yukarı bak gökteyim, en yüksekteyim. Konum eli A ve N ve A ve F. Bulacağım sokakta ya da sahnede. Yumruk yüzüne yakın mesafede. Saçmalamanı bekliyor sadece. Ya günlük yansıyor yüz ifadene. Kurtulamayacaksın bir daha dene. Ediyorum boşuna mücadele. Sakın burada yok müzakere.
U, A, B, N, V, A, B, F.
Poppin' Kokura.
Turn that shit up, turn that shit up.
Sikim kupa, orospunun kaldırdı. Param bu da belli, bütçemi arttırdı. Sikim değil silah, eşofmandan sarkıttı. Tek şey mermi akıttı. Partideyiz aga ama gelmedik eğlenmeye. Belim dolu birader, çalışma beylenmeye. Korkutuyorum lavuğu, döndürüyorum heykellere. Sok paketi çantama sokar gibi beslenmeye. Lavuk yatkın heveslenme. Toz kafamda birader, bu benzer kepeklenme. Hatun bilmiyor eğlenmeyi. Kız misafirim ama o düşünür evlenmeyi. Her gün farklı kıyafet seviyorum değiştirmeyi. Param büyük ama asla bırakmam geliştirmeyi. Ateşliyorum birader bu elimdekini. Mermiler piç edecek üzerindekini. Hayır sanmam. İçimde şiddet var, ben eylemlerden caymam. Her gün soruşturur bankam. Gelirim büyüyor ama yerimden hiç kalkmam. Konuşuyor lavuklar ama yapıyorum isterimi. Tek aşkım para, ondan gömüyorum isterimi. Ha ha, belli değil mi? Biliyorum kız arkadaşının beni dinlediğini. Tütsüleniyorum gece boyu. Agamın patakladı çocuğun tutmuyor eli kolu. Kaltak bilmiyordu şifresini ama yine de kurcalamak istiyor telefonu. Ona kurcalatacağım gece sonu. Aletim sertleşiyor, yırtacak pantolonu. Kızın eller havada, o andırıyor tirbişonu. İlaçlar yüzünden beynim çalışmıyor fonksiyonu. Kim kupa orospunun kaldırdı. Param bu da belli, bütçemi arttırdı. Sikim değil silah, eşofmandan sarkıttı. Tek şey mermi akıttı. Partideyiz aga ama gelmedik eğlenmeye. Belim dolu birader, çalışma beylenmeye. Korkutuyorum lavuğu, döndürüyorum heykellere. Sok paketi çantama sokar gibi beslenme. Lavuk yatkın heveslenme. Toz kafamda birader, bu benzer kepeklenme. Hatun bilmiyor eğlenmeyi. Kız misafirim ama o düşünür evlenmeyi. Her gün farklı kıyafet seviyorum değiştirmeyi. Param büyük ama asla bırakmam geliştirmeyi. Ateşliyorum birader bu elimdekini. Mermiler piç edecek üzerindekini.
Damn.
Şey.
Aha. Suyumuz var mı suyumuz?
Adam iki tam şarkı leakledi ya.
Ben mi?
İki tam şarkı leakledin.
Kanka ya.
YouTube'da şimdi Abugat canlı yayında dinletti, bitti.
YouTube'da yayınlamayın abi. YouTube'da yayınlamayın abi. Bozarak yayınlayın. Bozun biraz. Ne yapayım daha, ne diyeyim.
Piçiyle oynayın.
Tak tak. Neyse eyvallah. Hayırlı günler. Hayırlı iftarlar canlar. Ballar. Hayırlı günler.
Eh?